Sağa doğru dön.
Öyle abla.
Şu çiçeği arkanda sakla. Şuradan.
Çektim ama tam düz olmadı.
Arkanda olsun. Dik duruyorsun bir. Evet. Çok şuradan ceketini tutuyorsun. Ağlamaya bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Allah Allah.
Ağlıyor mu?
Evet. Uzağa doğru bakıyorsunuz siz birlikte. Çocuklar gelin bakayım öyle. Polat şu gelini şuradan...
Aa, tam da zamanında çektim.
Tolga, Tolga. Şu gelini şuradan düzelt bakayım bir.
Yes! Bir kez daha çektim.
Önden heh.
Bir dakika.
Tamam bırak şimdi. Evet güzel. Yağmur. Ufuğa doğru yatır başını. Güzel evet. Hiç bozmayın. Çekiyorum.
Fırat çık, Fırat çık.
Gülümsedik. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Bozmayın.
Aa.
Gülümsedik. Çok güzel. Çekiyorum. Güzel. Evet. Risk etmeyelim. İçeri girelim. Bir iki tane içeride alalım. Şuradan.